Şimdi size çok ünlü kaleciler söyleyeceğim. Ama bu kaleciler bildiğimiz futboldaki kaleciler değil. Mesela Pavarotti. Gençliğinde bir dönem kalecilik yapmış. Sonradan <laughs> formu bayağı kaybolmuş ama ya da Albert Camus, Nobel Edebiyat Ödüllü bir deha. Bir sözü vardı. Başarı kolay elde edilebilir. Zor olan başarıyı hak etmektir. Sizce bunu kalecilik yaptığı dönemlerde mi yazdı? Mesela Vladimir Putin, Bob Marley, Che Guevara hepsi gençlik yıllarında <laughs> kalecilik yapmışlar. Che Guevara astım hastalığı nedeniyle bırakmış. Tabii sonrasında yaptığı bütün kurtarışlar ülkesi adına olmuş. O başka. Ve gururumuz Aziz Sancar. Disiplini erken yaşta sporda buldu belki de. Edebiyatımızın en önemli değerlerinden Sunay Akın da yaptı bu mesleği. Hatta Lefter kendisine penaltı bile atmış. Yine de kaleci deyince aklıma Şenol Güneş gelir. Çünkü kendisi Trabzon altyapısındayken parçalanan kaleci eldivenlerinin yerine Zonguldak kömür işçilerinin yolladığı eldivenlerle antrenmanlara çıkmış. Hani diyordu ya Sunay Akın, kaleci en onurlu mevkidir futbolda. Kalede yalnız başına durur ve takım arkadaşlarına asla arkasını dönmez. Peki siz ünlü kişilerin daha önce hangi mesleklerini ve uğraşlarını biliyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.